Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizlerle beraber son dönemde fazlasıyla popüler olan YouTube'da Demi Rowling'in tekrar bahsetmesi üzerine dikkatleri kendine çekmiş olan Xerjoff Ouverture var bugün yanımızda. Ouverture'u inceleyeceğiz bugün. Ben bu parfümü kör alış yaptım. Öncelikle onu söyleyeyim. Notaları fazlasıyla enteresan geldi. Yorumlar da gerçekten ya çok seven var ya da nefret eden var. Bu yüzden merak edip almak istediğim parfümlerden bir tanesi oldu. Şimdi Xerjoff'un nispeten bir tık daha uygun fiyatlı koleksiyonundan Ouverture. Eskiden Sospiro koleksiyonundaydı. Şimdi artık Xerjoff'a transfer oldu. Bu anlamda Sospiro Ouverture'u bulursanız alabilirsiniz. Çünkü birbirlerine çok benzedikleri söyleniyor. Xerjoff da bu konuda reformülasyona gitmeyen markalardan bir tanesi. Şimdi Ouverture'u enteresan yapan benim için üst notalar. Üst notalar incir yaprağı, manolya ve portakal ile başlıyor. Orta notalar yasemin, gül, yılan yılan ile devam ederken dip notalarda kaşmiri görüyorsunuz, vanilya var, amber var, tütsü var. Yani üst notalar, orta notalar ve dip notalar aslında çok farklı ve benim enteresan bulduğum bir nota dizilimi söz konusuydu. Bu nedenle tercih ettim aslında Ouverture'u. Ouverture şöyle bir parfüm. İlk açılışta, şimdi tekrar bileğime sıkacağım. Sol bileğime de videoya başlamadan önce dip halini, dip notalarıyla da buluşmuş halini size anlatabilmek için sıktım. Şimdi burada açılışta, <laughs> bu arada çok yoğun, açılışta çok yoğun bir biçimde manolyayı, portakaldan gelen tatlı sitrus havayı ve özellikle incir yaprağını hissediyorsunuz. Ancak burada tatlı bir parfüm var. Yani bu parfüm benim için gerçekten tatlı kategorisine girebilecek parfümlerden bir tanesi. Orta notalarda yer alan çiçeksiler açılışta çok bariz olmasa da bence tatlılığa eşlik ediyor ve bir müddet sonra bu tarafta da yine kısa bir süre önce sıktığım Ouverture var. Çiçeksilerin hafif daha ön plana çıktığını söyleyebilirim bir 10-15 dakika sonra. Devamında parfüm 20-25 dakika içerisinde dip notalara çok hızlı bir geçiş yapıyor. Bu beni gerçekten parfümle ilgili hayal kırıklığına uğratan noktalardan bir tanesi oldu. Şöyle, ben açılışı gerçekten sevdim. Açılışta yoğun bir şekilde aynı zamanda tütsüyü de hissediyorsunuz. Tütsü bu noktada biraz kirli bir doku bırakıyor parfümde. Bu kirli dokuyu sevmeyenlerin aslında memnun olacağı bir parfüm. Çünkü kısa süre sonra üst notalarla beraber tütsü de çok daha yumuşak, çok daha hafif bir hal alıyor. Keyifli bir parfüm.
Meyvemsi, çiçeksi, odunsu bir parfüm. Özellikle dip notalara indiğinde kaşmiri hafif hissediyorsunuz ama hiç de deri hissiyatı bırakmıyor. Yumuşacık bir kaşmir. Aynı şekilde sandal ağacı hissediliyor. Hafif odunsu ama tatlılığı ön planda bir odunsuluk var burada. Performansı Overture'un 6-7 saat arası. Çok yüksek, çok yüksek performanslı bir parfüm değil. Ama silajının çok başarılı olduğunu söylemem lazım. Kullandığım 1-2 gün içerisinde yani fark edilen ve iltifat da alan bir parfüm oldu. Benim için aslında üst notaların biraz daha yoğun hissedildiği bir parfüm olsaydı gerçekten bu bahar dönemi çok çok keyifle kullanacağım bir parfüm olurdu. Ama dip notalara çok hızlı geçmesi ve dip notalarda yer alan kaşmirin, amberin, vanilyanın ve tütsünün birlikteliği bu parfümü bence bir yaz parfümü olmaktan çıkarıyor. Yani bir tık daha yoğun parfüm kullanmayı seviyorsanız yazın kullanabilirsiniz ama benim için bir yaz parfümü değil Ouverture. Ama ilkbahar, sonbahar arzu ederseniz kışın da kullanılabilecek parfümlerden bir tanesi. Şimdi bu koleksiyon şöyle söyleyeyim size. Farklı bir kutuda geliyor. Şöyle bir kutuda geliyor. Normalde Xerjoff'un daha büyük koleksiyonları, biraz daha üst segment koleksiyonları daha büyük kutularda geliyor. Böyle hafif kapaklı oluyor, parfüm içerisine yatıyor. Ama bunda şöyle bir güzel tarafı var. Saklayacağınız yerde şu şekilde koyup da parfümü koyduğunuz yerde görebilme ihtimaliniz, sergileyebilme ihtimaliniz de var. Yine de taşıma yönünden çok da güzel bir prezentasyon olduğunu düşünmüyorum. Ama Xerjoff'un şişelerinin gerçekten çok güzel olduğunu söylemem de lazım. Yani prezentasyon yönünden parfümden bir puan kırmıyorum. Şöyle söyleyeyim, benim genel olarak ortalama bulduğum parfümlerden bir tanesi oldu. Eğer meyvemsi tatlı notaları seviyorsanız, çiçeksilik de olsun diyorsanız ama bunlar genel olarak hep aynı parfüm hissiyatını yere bırakıyorsa sizde, odunsu yönü daha kuvvetli bir parfüm istiyorum diyorsanız Ouverture güzel bir alternatif olabilir. Ama ben wow olmadım açıkçası. Aa neymiş ya da aa çok güzelmiş demedim. Tropikal bir hava da yok bu arada. Yani meyvemsilik, hafif meyvemsi tat ve çiçeksilerden gelen tatlılık dışında ben tropikal bir hava almıyorum bu parfümden. O yüzden de yaza uygun bulmadım açıkçası. Yaz için çok daha güzel alternatifler var diyorum. Ve beni dinlediğiniz için tekrar size çok teşekkür ediyorum. Kanala gösterdiğiniz ilgi beni son dönemde çok mutlu ediyor. Bu inceleme videosu hakkında ne düşündüğünüzü bana aktarırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.